Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft parkur haritalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Dimension parkur oynamıştık. Bu bölümde ise arkadaşlar parkur piramit oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen şuradan, neredeydi lan, çok döndük <laughs> anasını satayım. Eee Parkur Spiral'le bir oynamıştık, iki oynamıştık, üç oynadık. Paradise bir, iki, üçü de oynadık. Dimension Parkur'da oynadık. Şimdi ise Parkur Piramit'te sıra arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu sefer tekim yine. Haydi bakalım Parkur Piramit, Piramit. Evet. Başlarken arkadaşlar e, başta söyleyeyim, bir daha da söylemeyeceğim. Beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. üç bin abone hedefimiz var. Ulan kaç aydır üç bin olamadık. Artık bir abone olun da. Bir abone olun yav. E, buradan gidebiliriz ki. Ananız. Oo. Ne oldu lan az önce? Oğlum şuradan gidecektim. Direkt parkur oradan biter ki. Adam mallık yapmış. Niye böyle bir şey? Ama az önce ne oldu ben anlamadım. Dur bir daha gideceğim orada. Oo, bir dakika, şimşek çarpıyor. Görmedim. İki yerden iki kere de aynı yerde aynı şeyi yemezsin ya. Hay Allah'ım, neyse. Hemen yavaştan başlayalım bakalım. Mecburen buradan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde parkurumuzu yapalım. Parkurumuzu. Vallahi siz seviyorsunuz, ben seviyorum. Çekmek hoşuma gidiyor. Yani Neco'nun yanmasını bayağı bir isteyenler var. Abi Neco yak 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 diye böyle inatla, özellikle yayınlarda falan da yazıyorlar. Abi Neco'yu ne zaman <laughs> yakacaksın diye. Manyak mısınız oğlum siz ya? Niye Neco'nun bu kadar yanmasını istiyorsunuz? Allah Allah. Ya şu tipe baksanıza, şu tipe bak ya. Şu tipe bak. Yani şu tip masum bir tip yani. Yani. Yani on tane cinayeti vardır. Önceki bölümlerde Batu'yu falan öldürmüşlüğü vardır ama masum masumcuk bir beyefendi yani. Karabük beyefendisi. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha fazla saçmalamadan parkurumuza devam edelim. Az daha düz atlıyordum bu arada. Son anda şur- şurayı fark ettim. Allah'tan döndüm yani. Evet, bu ne? Kitaplıklar arasında. Aman Allah'ım dediğimiz <laughs> yer yine. Buradan sanırsam buraya ve aşağı. Güzel. Aha. Ah, bu ne lan? Ulan yine lav, yine lav arkadaş, bu ne ya? Yemin ediyorum sırf Necati için koymuşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar ya.
Ee, kaç level olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle yüz level olması lazım. yirmi beş yirmi beş çekeceğim arkadaşlar. Her bölüm yirmi beşer e, level atlayacağız. yirmi beşten sonra ise bitireceğiz. Anam, yürüyorum. Dur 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 dur. Vallahi bilerek atlamadım bu arada. Yanlışlıkla düştüm az önce. Bilerek atlamadım arkadaşlar. Hemen şuradan devam edelim. Ya bu parkurların bazılarını biliyorum. Bazılarını da unuttum. Özellikle bu e, parkur Paradise'ı falan, işte spiral parkuru falan yapan adam farklı farklı parkurlar da yapmış. Konuşurken tabi yolu da karıştırdım. Ne oluyor? Başım dönüyor. Aman Allah'ım. Farklı farklı yeni haritalar da yapmış. Onları da oynayacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi biz önce bir şu noob parkurlarını bir bitirelim. Noob parkurlarını biliyorum bana kızıyorsunuz. Çok hiç iyi oynayamıyorsun diye. Yakında daha iyi oynayacağım inşallah. Öğrendim artık parkuru. Bana kötü oynuyorsun diyemeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bakın ne kadar güzel oynuyorum, gördünüz mü? Birazdan düşeceğim, çaktırmayın. <laughs> Sizler nasılsınız arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Umarım iyisinizdir. Valla beni soracak olursanız hastalıktan yeni kurtuldum ve çok şükür şu an iyiyim. İşime başladım. Çok mutluyum. Havalara uçacağım. Yakın zamanda tabii sürprizlerimiz de olacak kanalımızda. O yüzden abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yani abone olun ki arkadaşlar sürprizlerden erkenden yararlanın. Yararlanın falan. Böyle ne biçim konuşuyorum ben ya. Benim şivem kaydı. Neyse, devam. Bazen bu şiveyi de seviyorum ya. Karadeniz şivesi mesela. Yani Türkiye'mizin her şivesi çok güzel. Mesela Karabük'te konuşulan şive şu. Olmaya, gelmeye, oynayın arkadaşlar şimdi. Gidiyorsun, görüyorsunuz, atlayın falan. <laughs> Böyle şive, böyle konuştuğumu düşünsenize. Çok seviyorum aslında. Yani kendi memleketim diye demiyorum aslında. Çok güzel şivemiz var da ya. <laughs> Yok yok, her gerçekten karış karış her toprağımızın şivesi çok güzel. Yani doğusundan batısına, Karadeniz, Allah! Karadeniz'inden işte şeyine, orasından burasına işte arkadaşlar anladınız. Diyemedim anasını satayım, Türkçem bozuldu bir an. T N T patlatınca beyin error verdi bir anda. Hayır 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 yapma. Bir erkeklik taslayayım dedim, kısa yol deneyeyim dedim, patlattı anasını satayım beni. Ha, vagonun arkasından giderim ben de. Arkadan bir tane daha geliyor. O gelmeden atladı ama o yeah come on. Ya öf, Necati yine şişkoluğun üstünde ha. Bu ne, düğme var burada, bas. Lan oradanmış. Ay Allah seni.
Hey, burada yer açıldı. Görmedim anasını satayım, dümdüz basıyorum. Alışkanlık olmuş artık. Şimdi şuradan şöyle devam edelim ve buraya atlayalım. Vallahi arkadaşlar bu noob diyenler utansın. Bak sekizinci levele kadar geldim. Normalde parkurlarımızın ilk bölümlerini hatırlayanlar vardır. Daha buraya kadar bile gelemiyordum. Yani görüyorsunuz bak da dokuza geldim hatta yani. Konuşurken level atlıyoruz. İnanılmaz bir şey. Ya işte profesyonel gamer ben Seyit. Az daha yalnız şeye düşüyordum. Çaktırmayın. Yani pataküte gidiyoruz ama <laughs> coşmamak lazım fazla da. Ba- e, başka istediğiniz seriler varsa ya bir de şu Pokemon isteyen biri vardı. Arkadaşlar o Pokemon hangi Pokemon? Bir sürü Pokemon modu var. Linkini atarsanız çok s- makbul geçer yani. Çünkü bulamadım ben o Pokemon modunu. Hatta bizim çocuklar da dedi abi Pokemon serisine başlayacaksın mı diye. Abi hangi Pokemon modu ben bulamadım ki. Bir sürü Pokemon modu var. Ay! Hatta paketleri var. Ya CurseForge'dan arıyorum mesela. Orada Pokemon'un bir sürü paketleri var. Mod olarak aradığımda da yine bir sürü mod çıkıyor. O yüzden kesinlikle dediğim gibi yorumlara linkini atarsanız oynarım arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Yani yani hayatımda hiç Pokemon moduyla oynamadım. Ama istiyorsunuz. Ya çok isteniyor özellikle. O yüzden bu videonun... Hayır. Ya yine düştüm ya. Konuşurken hep düşüyorum. Neyse. Bu videonun yorumuna kesinlikle atın. Söz indirip oynayacağım arkadaşlar. O yüzden e, kesinlikle yorumlara bekliyorum hepinizi. Klavye elime ağrıttı anasını satayım ya. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yine karlı biyomlar. Ya bu adamın ben anlamıyorum. Bir lavlı bölümü bir de bu karlı bölümü bırakamıyor adam ya. Bu ne lan? Lan yaprakmış, yemin ediyorum fare sandım, korktum. Oyuna dedim fare mi eklediler? Şuradan devam edelim. Bir an dedim artık yani yok anasını satayım fare ekledilerse yuh yani. <laughs> O kadar da değil. Nereden gidiyoruz? Ha buradan mı? <laughs> Ya doğru giderken mi yanlış, yanlış yere atladım? Aslında doğru atladım ama işte oyun beni ya illa uğraştıracak yani. İkinci bir sefer denettirecek bana <laughs> orayı. Nereye gideceğiz lan? Ha yukarı mı çıkıyoruz? Tabii. Yani arkadaşlar size hiç söylemiyorsunuz, hiç yardımcı da olmuyorsunuz ya. Vallahi oturduğunuz yerde izliyorsunuz, hiç yardım etmiyorsunuz. Allah Allah, bu nasıl iş ya? Allah, doğru mu atladım? İnşallah doğru atlamışımdır. Ha doğru atladım lan vallahi bala bala geçtik anasını satayım. Bala oldu biraz. <laughs> Çaktırmayın.
Yanlış giderken doğru yolu buldum ya. Hani nereye gidiyorum? Bura ne? Oha. Oo. Çitlerin üstünden gidiyoruz. Ulan normalde yürütmez bizi çitlerin üstünden. Şimdi çitlerde yürüyoruz. Vay be. Ulan şöyle bir harita yapımcısı olamadım ya. Yanarım yanarım ona yanarım. Ha buradan buradan da burayı. Bak burayı hatırlıyorum. Az buçuk burası var aklımda. Şuradan düşmeden oraya geçecektik. Ama tabii ki ben Seyit yine her zamanki gibi formunda düşüyor. Şimdi tekrar şu aşağı inip şuraya atlayacağız. Bak, gördün mü işte yani ben Seyit yine formunda abi, düşüyor. Klasik ben Seyit yani. Aga be, eski kanalımızda burada ne uğraşmıştık be. Birbirimize atıp atıp duruyorduk. Ay, özledim o günleri. Vallahi eski ekibi de özledim yani var ya. Yemin ediyorum insan arıyor. Sezer abi olsun, Taner abi olsun, işte Yusuf olsun, Buğra olsun, Hamza olsun. İnsanın gözü gerçekten arıyor yani eski ekibi. Ama maalesef ki e, toparlanması çok zor artık bu saatten sonra. O yüzden herkes kendi yolunda, biz kendi yolumuza. E, çağırsam gelmezler mi? Yani gelirler sağ olsunlar, hani biz onlarla daha önce de konuştuk çünkü bazı bir mevzular olmuştu aramızda. E, hepsiyle konuşmuştuk. Tabi Buğralarla konuşamadım çünkü o gün yayındaydım. Çocuklara ayıp olduğu gün aslında geldiler konuşmak için falan. Yani orada ben bayağı bir ayıp ettiydim de neyse, bu konular e, özel konular arkadaşlar. Bunları burada açmayalım. Ama yani dediğim gibi eskiler özleniyor. yirmi bin abonemiz vardı mesela. Arkadaşlar ya ufak fakir oldum ya. üç bin abone olamıyorum ya. Çıldıracağım ben. yirmi bin aboneye ağlardım. <laughs> Şimdi üç bin abone olamıyorum diye ağlıyorum ya. İşte kader bazen her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden arkadaşlar kadere inanın. Hayatınızda her zaman kader bir çizgi olarak devam ediyor derken bir şekilde yolu da buluyoruz anasını satayım. on altıya kadar gelmişiz. Ve buradan da buraya atlayacağız galiba da vallahi şansa gidiyorum ben. Nereye, nereye, ne yaptığımı hiçbir fikrim yok. Buraya mı gidiyoruz? Vallahi doğru gidiyorum ha. Helal olsun lan bana. Baya baya çözdüm ben bu parkur işini ha. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Artık bundan sonra tek seferde bitirir miyiz parkurları? Ah bitiririz. <laughs> Evet, şimdi herkes yorumda yazacak. Nah bitirirsin. Ay siz yazmadan ben diyeyim. Eh bitiririm. <laughs> Of ya. Var ya vallahi çok kötüsünüz. Bazen gerçekten yorumlara Çok ağır yazıyorsunuz. Böyle bazı yorumlar var ki yani şimdi burada konuşulmaması gereken şeyler de var. Ama yani yorumlarınıza lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Yani çıkıp da burada izleyicisin diye senin burada e, YouTuber'a her istediğini söyleme hakkın yok. Ya hadi söyleyebilirsin, şöyle söyleyebilirsin. Aa, ya şunu yap, bunu yap dersin. Ama e, hakaret içermeden, küfür içermeden, ne bileyim rencide etmeden söylersin ki bu da bizim her ülkede imkansız. Gene tabii konuşurken ayarsız bir şekilde atladığım için düştüm. Neyse, tutturduk, yine gidiyoruz. Valla arkadaşlar hani ben de sizler gibi izleyiciyim. Ben de izliyorum bazı YouTuber'ları, bazı kişileri. Yani sevdiğim YouTuber'lar da var tabii ki. Onları bile izliyorum mesela. Abi yani ben çıkıp da adamı sevmesem bile adamın yorumuna gidip de yani öyle s- affedersiniz çok özür dilerim ama salak saçma şeyler gerçekten yazmam ya, ayıp yani. Hani hele ki hiç tanımadığınız bir insana ne bileyim çok saçma geliyor. Yani bana gelmesi mesele değil. Ben engellerim, silerim veya ya ben engellemiyorum gerçi, bu aralar silmeye başladım. Ben de bozuldum. Allah, düştüm lan aşağı gene. Allah'ım ya Rabbim, bak çıldıracağım konuşurken hep şu aşağı düşmeler var ya. Yani o yüzden arkadaşlar karşınızdaki kişiye yaptığınız ettiğiniz laflara dikkat edin. Yani karşınızdaki kişi sizin yaşıtınız değil, sizden büyükçe bir insan da olabilir. Hadi ben e, yirmi sekiz yaşındayım. Benle yaşıt olanlar bazıları yazıyor mesela. Hadi onlar eyvallah. Benden küçükler de yazıyor mesela. Yani o yorumları atarken karşıdaki kişiyi kırıyor muyum, üzülüyor mu diye düşünmeden çat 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 gerçekten yazılıyor ve bu bayağı bir ayıp oluyor. Hani biz bir şekilde bir yerden gitmeye çalışıyoruz. Kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizleri bir şekilde... E hayır ya ya kendimi uğraşacağım, ağzını burnunu kırayım, zehirledi beni, öldürdü ya. He, şaka mı? Uf, direkt yıldırım çakıyor ha. Lan ben nereye atlıyorum ya? Ay kafa gitti iyice. Arkadaşlar görüyorsunuz, siz abone olmadığınız diye yıldırım çarpıyor. Ha ne oldu lan cadı? <laughs> Diye gülüyordun. Ne oldu?
Oo! Oo! Hasar yiyerek geçtim. Güzel. Hop. Güzel, yirmi bir, son dört bölümümüz kaldı. Güzel, en azından video süresi de tam denk gelecek gibi. Vallahi arkadaşlar sizlerden sadece tek ricam abone olmanız. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Yani bu hani biz böyle abone isteyince bazıları çünkü gerçekten zoruna gidiyor galiba. Sapır saçma yorumlar atıyorlar. Ya arkadaşlar hani biz burada abone istemek zorundayız. Mecbur hani bu. Çünkü benim kanalıma abone olunmazsa, yani burası bu şekilde büyümese benim bu kadar uğraşım boşa gitmiş olur. O yüzden hani bir şekilde kendi çapımda da büyütmem gerekiyor kanalımı. Yani bu abone ol mevzusu da yani çok fazla uzatılacak bir mevzu değil arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse her YouTuber'ın sizlere yaptığı bir şey bu. Yani benim de isteme hakkım var diye bilirim yani. Hani falan feşmekan hesabı yirmi ikiye geldik bile konuşurken. Burayı da geçersek buradan sonrası inşallah hül muazzam kolaydır derken kaldık burada. Nereye gidiyoruz? Ha, buraya gidiyormuşuz. Vallahi iyi gittik buraya kadar ha. yirmi üçe kadar, ay yirmi ikiye kadar iyi geldim. Burayı da atlatırsak son iki bölüm kalıyor zaten. Oralarda rahat yaparız diye düşünüyorum kendimce. Evet. Yaparız. Yaparız yaparız. Yaparız. Başını <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Yani Allah'ım bak daha başlangıçta da düşüyoruz. Necati yine beni çıldırtma challenge'ına devam ediyor arkadaşlar. Her neyse velhasıl kelam abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra artık videonun başında diyeceğim. Sonra bir daha abone olun demeyeceğim. Çünkü o kelimeyi fazla kullandıkça yani millet bana sövmeye başladı artık. Yani bu işin bir, affedersiniz özür dilerim, çok fazla poku çıkmaya başladı. O yüzden abone ol söylemini artık daha da kısa hale getireceğim inşallahül muazzam yani. Hadi bakalım. Hayır. Ha, aha, düşmedim. Düşmedim. Vallahi düşmedim lan. Aferin lan. Hadi Neco. Aha. Lan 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 lan. He?
No lan. Ne oldu az önce? Ha, gerçekten ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Az önce çok garip şeyler yaşandı arkadaşlar. <laughs> Bir anda lava düştüm. Bir anda lavdan geri çıktım falan. Bir yere ışınlandım. Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Niye bu tarafa tekrar geri döndüm? Nereye gideceğim ya? Ya parkurların gerçekten bazen şeyine şaşırıyorum. Nereye gideceğimi anlamıyorum. Adamı hasta ediyor. Adamı hasta etme Emine. Ay ulan. Haydi bakalım yirmi dörde de böylece gelmiş olduk arkadaşlar. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Keyif aldıysanız kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizin yorumlarınız önemli. Tabii ben bu yirmi beşi nasıl geçeceğim acaba? Orası da büyük bir merak sorusu benim için. Çünkü pataküte düşüyoruz. Ya burayı anlamadım bir tek. Burada ne yapacağım, nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Oradan geriden galiba atlayıp tekrar bir daha oraya atlamam gerekiyordu. Ama lakin ben ne yaptım? Atlayamadım. O yüzden maalesef ki böyle şeyler başıma gelebiliyor arkadaşlar. Ya burayı eğer geçemezsem gerçekten burada bitiririz yani. Son kez deneyeceğim. Geçemezsem finish'i veririz burada. Burayı bir sonraki bölümde geçeriz <laughs> artık, yapacak bir şey yok. Abi de çok hızlı gidiyor bu ha. Hiç şey yapmıyor. Abi nereden gideceğim? Hop. Tamam, buldum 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 buldum. Geçtim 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 geçtim. Geçtim hadi. Hadi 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 geçtim. Geçtim. İşte bu. Geçtim be. Kolaymış lan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi üç bin abone hedefimiz var. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki heyecanlı videolarda, heyecanlı yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşçakalın.